Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Mortis'e 1000 kupa yapmaya devam ediyoruz beyler. Mortis'i bugün 1000 kupa kesin yapacağız bilmiyorum ama bir 950 falan yapacağız beyler. Bu arada şöyle
Rare.
şaşırtmayın cidden. O zaman girelim hemen. Takımlar böyle. En son 870 kupada kalmıştım bu arada Mortis'te, söyleyeyim size. Vallahi kolay attık. Sandığımdan kolay çıktı.
I bring you the gift of darkness. Bear witness to my witness.
Şaka yapıyorum. Bugün kesin olmasa da beyler, ya beyler bayanlar yapacağız. Mortis'i yapma isteğim var. Aldı onunla. Uğraşmak ben sadece beyler Mortis'i 1000 kupa yapacağım. Attı. Kazandık be. Yeah. Evet, 45 kademe oldu sonunda beyler. 45 kademe oldu. Acaba tekrar oynaya bassana mı? Yok.
Mythic.
Gizemli de geldi. Şu an çok iyi gidiyoruz beyler. Beyler takımlar böyle valla. Ciddi ciddi. Takımlar böyle. Atar mıyız bilmiyorum da adamlar çok çıktı. Hoppa, aldım ben. Onu da aldım. 3 kişiyi de ben aldım şu an. Atamadım. Atamadım. Ciddi ciddi atamadım.
I bring you the gift of darkness.
Kaçar mıyım bunlardan? Ya şu Piper olmasaydı kesin atmıştım o golü. Piper ne arıyor orada? Çok iyi oynadım bu arada. Az önce. At ileri oğlum. Atsana ileri.
Cidden bu iki takımı topu atalım. Aldım. Şimdi atabilirim. Yes. Tam istediğim gibi oldu her şey.
Have much fear, Mortis is here.
Heh, falan. Attım golü ve kazandık. Arkadaşlar iyi gidiyoruz ve Mortis 2 oldu. Altın 2. Şunun da şeyini alalım. Bu arada kupa da açılmış. Hiç farkında değilim. Mortis altın 2 oldu. Çok iyi ilerliyoruz Mortis'te. Mortis artık fullenir inşallah bir. 893'te kaldı. İnşallah fullenir. Bunlar böyle. Onların takım güçlü beyler de. Ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Bizim takım ezik duruyor. Ciddi ciddi. Baksana. Ama hayır. Atar mıyım? Attım. Son dakika attım. Ben olmasam acaba bundan ne yapacağım? Bunları fake'e sokacağım yine. Bak yine oradan bir yerden çıkacak. Yedik mi gol? Yedik. Yedik mi yoksa? Yedik mi yemedik mi? Yedik. Yedik abi yedik. Yedik vallahi billahi. Birkaç kişi daha var. Hop hop. Yenildik. Her türlü beyler. Adamlar bayağı pro çıktı. Bir tane eksi yedik vallahi. Bir şey olmaz. Tekrar girelim. Takımlar sağlam. Cidden sağlam. Onlar da sağlam, biz de sağlam. Oğlum ben daha bir adamlara vuruş yapamadım. Adamlar bizi yendi. Bu Dynamike ne yaptığını hiç anlamadım ya. Ne yapıyor bu? Pro bunlar, pro. Kazan. Attım Allah'tan ileri ki gol atmasınlar. Ama adam da açtı. Zeki işte. Piper zeki. Mortis kötü oynuyor onlarda biraz. Allah'tan onlardaki Piper iyi oynuyor ki Mortis bir şey becerebiliyor. Atamadım ya o golü. Nasıl atamadım o golü? Attı mı? Atamadı. Atamadı ya. Sinirden patlıyorum şu an. Gitti o kadar atamadı onu.
Bom. Fake baba. Al baba. Bu arada onun şeyi boşa gitti. Atarsın mesela. Baba. Attı. O adam attı bu arada. Helal olsun ona. Kullandı o. Ben de tuttum gitti. Gol. Hiçbir şey yapmadım ha maçta. Vallahi Allah'tan o da bir şeyler attı. Bir şeyler. Böyle takımlar beyler. Göstereyim şöyle. Beyler bayanlar diyeyim. Yandım. Bir kere öldüm ben kesin. Bu elde yenilebiliriz. Adamlar pro. Ama kesin değil. Mesela ben doğdum, ne yapacağım? Dynamike sıkıntı çıkartacak bize. Oradan o ne yapacak mesela? Sen misin sen abi? Baksana abi. Adam yaktı. Aslan parçası yaktı. Fena yaktı.
This cannot be!
Tekne. Abi. Çok kötü oynuyorum. Bu el çok kötü oynuyorum. Rastgele atıyorum mesela. Ultiyi çok rastgele yerlere atıp duruyorum. Allah'tan gol yedirtmiyor adamlar. Dynamike bizden farklı. Abi! Koltuğun attığı şeyin önüne atladım bildiğin abi. Çok kötü oynuyorum. Bak mesela bu Colt acayip nişancı. Çok fena nişancı gençler. Öldük kesin. Atlamamız imkansız. 41. Ya hocam. 39 saniyede atlamamız zehirlemedi. Ben gol. Atlamamız imkansız. Adam hiper şarjı da açtı. Gol. Çok. Bir tek hesaplaşma mı açsak beyler? 889 Allah'tan tek olsun. Tek hesaplaşmada deneyek bir de Mortis'i. Pek kendime güvenmiyorum ama bakacağım.
Bakacağız. Pek kendime güvenmiyorum Mortis hakkında ama bunda. Pusarak oynasak aslında çok iyi olur. Ben pusayım mı full? Bence pusarak oynayalım. Çünkü tek hesaplaşmalarda full pusak. Hiç kimseye dalmayak. Mesela bak, umurumda değil. Dalmasın bana, istemiyorum. İstediği her şeyi yapsın ama bana dalmasın. Ben pusacağım full. Herkes birbirini yesin. Ben pusacağım. Yani ufak canlı adam görsem de dalmayacağım. Çünkü ufak canlı adamların dibinden büyük canlı adamlar da çıkıyor bazen yani. Ölüyoruz. Onun için dalmayacağım. Tabii yani ufak şeyler görürsek böyle çok şey görmeden ufak bir şey görürsek dalarız yani. Şuraya gitsem mi? Kendime pek güvenmiyorum ama. Gittim. Burası boş. Ama işte kontrol edenler de var. Mesela Dynamike var orada. Ortada mal mal geziyor. Ölecek birazdan. Orada bir Pam'le Dynamike savaşıyor. Abo. Oralara yaklaşmayalım en iyisi. Yani çünkü 10 yük. En azından bir üçüncülüğe kalsak böyle. Geldi. Şamar. Şımar geldi. Ortanın teki geldi buraya. Bu arada çok ani bir şey yapacağım eğer yaklaşırsa birine. Gelsinler birbirine. Tamam, en azından üçüncülük iyidir. Böyle pusarak oynasak beyler yenilmeyiz. Beyler, bayanlar, takımlar şöyle. Ya takım böyle. Yine pusacağım ben. Hiç kuta kırmayacağım. En yakın güzel bir çimen bulduğuma pusacağım. Böyle güzel. Sonra değiştiririm zaten. Gaz gelene kadar iyiyiz. Gaz geldikten sonra mecbur değiştirmem gereken bir çimen bulacağım. Mesela bak. Çok güzel. Tamam, tamam. Abi herkes buradayım, tamam. Rahatım.
Keyfim yerinde burada. İnşallah alttan biri çıkmaz. Direkt basarım gaza. Ya hayır ya. Pusamıyoruz abi. Pusmak istiyorum, pusamıyorum. Şimdi hep biri gelip duruyor. Bak mesela Colt. Lütfen abi. Abi lütfen. Lütfen. Abi lütfen. Lütfen. Lütfen abi. Abi gözünü seveyim. Abi. Allah kaçtı. Ya şamatanın teki gelmiş beni bulmuş. Deli deli şeyler yapıyor, benim sinirimi bozuyor. Gitti ya. Manyak. Gitmiyor ya. Hah, 6 kişi oldu. Harbiden pusuyorum. Pusmak yenmez bunu ama. Sağ ol kral. Adamsın. Adamsın sen. Adamsın. Bak herkes burada arkadaş olursa bak burada bir hainlik çıkacak mecbur. Bir dördüncü kişiye gidecek. Birbirlerini yediler. Adamsın be. Bu adam kral be. Kupa kazanayım diye adam kendini feda etti. İşte benim karşıma şöyle adamlar çıkmalı. Çok iyi. 906 kupa olduk beyler. Ben hemen şunu bir 920'ye çıkartıp geliyorum. Evet beyler. Sizce ne oldu? Yenildim beyler. Yani ben videoda olmadığı sürece full yeniliyorum. Şimdi yine savaş topuna gireceğim beyler. Burada yani bir 920 yapsak bize yeter beyler şu anlık. 80 kupayı da bir sonraki videomuzda yaparız. Kolay kasılıyor çünkü. Mortis'te. Acayip kolay. Ama yani bu da olmadı şimdi. Gol yemeyeceğiz. Yok abi, yemeyeceğiz. Gol yedirtmeyeceğim. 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 Gol yedirtmeyeceğim ulan. Beyler sonunda bir gol attım yani. Bayağı uğraşlar sonucunda bir gol attım. Tek Beyler çok kötü kaldık. Ve diğer golü de yedik. Evet. Çok da sıktı zaten oynamaktan yani. Mortis'ten bugün olsun. Ya bugünlük bu kadar olsun beyler. En azından eğlendik. Ya ben bir sonraki videoda büyük ihtimalle Mortis'i 980'de falan yaparım. Bir sonraki videomuzda galiba farklı bir karakter kasmaya çalışırız. Yani buna bir 20 kupa kasıp farklı karaktere geçeriz. Beyler. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki Stu'ya da öyle yapmıştık. Kasamamıştık. En son ben video dışında kasıp gelmiştim. Neyse. Beyler bugünlük bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Beğeni tuşuna da basmayı unutmayın beyler. Yorumlarda istediğiniz bir oyun varsa yazın ya da kasmayı istediğiniz bir karakter varsa şöyle karakterlerimle. Şöyle karakterlerime bakın. Şöyle kasmayı istediğiniz bir karakter varsa karakterlerimden bana söyleyin beyler yorumlarda. Beyler bu videom bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.